En iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen Engin Akyürek duygularını dile getiriyor.
Ya ödül güzel bir şey tabii ki bir oyuncu için. İşinizi iyi yaptığınızın bir göstergesi oluyor.
Ödülünü eline alan Engin Akyürek bir oyuncu için ödül almanın ne kadar motive edici olduğunu anlattı.
Ödül bir oyuncu için işini iyi yaptığının bir göstergesi oluyor. Gelecek için bir umut oluyor. O yüzden bir kez daha teşekkür ederim.
Gecenin bir başka ilgi odağı ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün'le birlikteyiz şimdi de. Hanımefendi kısacık kestirdiği saçları, kırmızı etek ve büstiyeriyle göz kamaştırıyor doğrusu. Türkiye'de olduğu kadar dünya çapında da tanınan ve o gece en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi olan Tuba Büyüküstün son zamanlarda ödüle doymuyor desek yeridir. Geçtiğimiz haftalarda da Vatikan'da en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülen Tuba Hanım duygularını dile getiriyor.
Çok anlamlı bir ödüldü. Giuseppe Sacca isimli bir ödül. Ödülün en büyük özelliği aslında insanlık yararına bir şeyler yapan kişilere veriliyor olması.
Gecede sahneye davet edilen Tuba Büyüküstün tüm zarafetini sergileyip ödülünü kısa bir teşekkür konuşması yaparak aldı.
Herkese çok teşekkür ederim. Bu süreçte yanımızda olan, bize destek olan bütün izleyicilerimize, yol arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim.
Törenden ödülüyle birlikte ayrılan Tuba Büyüküstün ödülden ödüle gitmenin ne kadar keyifli olduğunu anlatıyor.
İnsanın yaptığı işte bu kadar ödül alması çok güzel bir şey tabii ki, çok keyifli. Sonuçta insan her zaman bence bir iş yaptığında onunla anılmak ve iyi anılmak ister işiyle.
Hayallerinin ötesinde bir yere geldiğini dile getiren Tuba Hanım beklemediği bir şöhret serüveninin basamaklarını tırmanmış.
Oyuncu olacağımı bile beklemiyordum. Ben sahne dekor kostüm tasarımı okudum. Ben tiyatroda dekor yapacağımı düşünüyordum. Tasarım yapacağımı düşünüyordum.